Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün ne pişirsem diyenlere lezzetli bir köfte tarifi vermek istiyorum. Ee, arkadaşlar ben şimdi köftemin içerisine ne koyuyorum? Öncelikle size onu söylemek istiyorum. Burada yarım kilo kıymam var. Ee, bir tane ekmeğimin içini bu şekilde e, robottan geçirdim. Şimdi içerisine e, üç diş sarımsağımı rendeledim. Sırasıyla içerisine koy, neler koyuyorum sizlere göstereyim. Bir tutam pul biber. Yine yine bir çay kaşığı kadar toz kırmızı biber. Evet. Ee, biraz da kimyon koyalım arkadaşlar. O da bir çay kaşığı kadar, ayarlayın siz. Ee, köftede kimyon olmazsa olmaz. Ve köfteye tat getiren sevgili arkadaşlarım karabiberdir. Mutlaka karabiberi e, gerekirse iki çay kaşığı da koyun. Bu şekilde. Evet. Köfteyi yumurtasız yapmayın sevgili arkadaşlarım. Mutlaka içine bir tane yumurta koyun. Köftenin dağılmasını engelliyor. Köfteyi tutuyor. Sonrasında ince ince e, kestiğimiz maydanozlardan da birazcık ekleyelim. Evet, tuzumuzu da koyduktan sonra arkadaşlar, tuzumuzu da ekledikten sonra dediğim gibi iyice yoğuralım. Köftedeki püf noktası ne kadar güzel yoğrulursa o kadar lezzetli olur. Evet, elinizin şu bilek kısmına iyice ezerek yaparsanız arkadaşlar gerçekten köfteniz dağılmaz, lokum gibi yumuşacık olur. Dediğim gibi köftenin püf noktası yumurtadır. Yumurtayı köfteye mutlaka koyun. Bir de çok yoğurmak. Evet sevgili arkadaşlarım, ben şimdi köftelerimi e, yapacağım. İftara hazırlayacağım. Sizler de yaparsanız kolay gelsin. Afiyet olsun. Evet, köftemiz hazır. Şimdi e, ne şekilde yuvarlayacaksınız? Ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Evet, ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar köftelerimi. Şekli size kalmış. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım.